Zengin bir adamın iki kızı vardı. Büyük olanı işlerinde babasına yardımcı olurdu. Dünya hayatına aşırı düşkün, hep onunla meşguldü. Küçük olana gelince Ela adındaki bu kız güzel ahlaklı ve ibadetlerini aksatmayan bir kızdı. İyilik yapmayı çok sever, ihtiyaç sahibi olanlara yardımda bulunurdu. Güzel ahlakının yanı sıra benzersiz bir güzelliğe sahipti. Bir gün bu kızların babası yaptığı bir ticarette büyük kazanç elde etti. Her birine bir milyon cüneyh vererek istedikleri gibi harcayabileceklerini söyledi. Büyük kız son model bir araba satın aldı. Ela ise bir mescit yaptırmaya, içinde kadınların ders alabilecekleri bir yer inşa ettirmeye karar verdi. Cami tamamlanınca bütün işçilerin çıkartılmasını rica ederek camiyi görmeye gitti. Genç bir işçi söylenenleri duymamış, orada kalmıştı. Kimse fark etmeden camiden çıkarken Ela'yı gördü. Bir anda kalbi hızla atmaya başladı. Tanımadığı bu kıza aşık olmuştu. Genç adam evine döndü. Kız bir an aklından çıkmıyordu. Kara sevdaya düşmüştü. Bu sevda onu hasta edip yatağa düşürmüştü. Genç adamın bir kız kardeşi vardı. Abisinin bu durumuna çok üzülüyor, onun adına korkuyordu. Biricik kardeşine bu kadar üzülme sebebini sorunca genç adam zengin bir adamın kızı olan Ela'ya sevdalandığını anlattı kardeşine. Ona kavuşmazsa bu sevdanın kendisini yiyip bitireceğini ekledi sözlerine. Kız kardeşinden kalbini çalan bu kıza gidip onunla evlenmek istediğini fakat zenginliğinden dolayı reddedilmekten korktuğu için yaklaşamadığını söylemesini istedi. Aynı zamanda genç cami yaptıran Ela gibi kuvvetli bir imana da sahip olmadığını sözlerine eklemesini istedi kardeşinden. Kız kardeşi, kardeşi için endişelendiğinden bu kıza gitmeye karar verdi. İçinde pek umut olmasa da bunu kardeşi için yapacaktı. Kardeşinin hayata tutunması adına bir sebep vermesi için Allah'a dua ederek kızın yanına girdi. Genç kız onu çok güzel karşılamıştı. Şaşkındı. Biraz içi rahatlamış bir halde kardeşinin mektubunu kıza verdi. Ela, kardeşine söyle kırk gün aralıksız teheccüd namazına kalksın, kırk gün sonunda tekrar konuşalım dedi. Kız kardeşi sevinçle eve dönerek mutlu haberi kardeşine verdi. Genç kızın isteğini duyan genç sevinçli bir halde bu geceden itibaren teheccüde kalkmaya başlayacağım dedi. İlk gece genç uykudan uyandı ve gece namazını kıldı. Fakat aklı hep Ela'daydı. Kızın güzelliği gözlerinin önünden gitmiyordu. İki üç gece böyle devam etti. Dördüncü geceden itibaren Allah'a yaklaşmaya başladı. Her geçen gün biraz daha Allah'a kalpten bağlanıyordu. Kırkıncı geceye geldiğinde kalbinde genç kıza olan aşkını geçen daha derin bir aşk belirlemişti. Bu aşkların en güzeli Allah aşkıydı. Kırk gün sona erdiğinde kız kardeşine tekrar bir mektup vererek Ela'nın yanına gönderdi. Kız kardeşi Ela'nın yanına gidince ona, kardeşim sana harika değişimi için teşekkürlerini iletmemi istedi. O tamamen değişti. Artık gözü Allah sevgisi ve rızasından başka bir şey görmez oldu. Tek derdi Allah'ın razı olduğu şeyler yapmak. Kararın ne olursa olsun sana gönül koymayacağını söyledi dedi.
Ela mutlu bir halde onunla evlenmeyi kabul ediyorum fakat tek bir şartım var, o da kardeşinin hafız olmasıdır dedi. Kız kardeş duyduklarına inanamıyordu. Sevinçten uçacaktı neredeyse. Kardeşinin yanına dönüp Ela'nın söylediklerini aktarınca delikanlı, elhamdülillah kırk gece boyunca dört yüz ezberimi tamamladım ve Allah'a hafız olmak için söz verdim ve bunu yaparken Allah'tan bana yardımcı olmasını diledim. Önce Allah'a verdiğim sözü yerine getirmek için hafızlığımı tamamlamam lazım dedi. Bir yıldan az bir zaman sonra genç hafızlığını tamamladı. Sonra bir hafızlık yarışmasına katıldı ve şehrin en meşhur camisinin imamı oldu. Onun yarışmayı kazanmasına çok mutlu olan Ela'ya gittiler kız kardeşiyle birlikte. Ela artık bu gençle evlenmeyi bütün kalbiyle istiyordu.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.